Tapunuz üzerinde kimse hiçbir işlem yapamasın, mutlaka bunu tesis edin diye bir takım uyarılar çıkıyor. Bu bahsedilen tapu kilitleme ya da işlem yapılamaz beyanı nedir, nasıl yapılır, yapmak gerekli mi ya da güvenli mi gibi sorular çok fazla geldi. Ben de bu nedenle biraz daha kısa bir video hazırlayarak bu soruları cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle bu tapu kilitleme nasıl yapılır, nereden yapılır ona bakalım. Bu işlemi yapabilmemiz için web tapuya girmemiz gerekiyor. Bu sebeple ben de pek çok insan gibi Google arama motoruna web tapu yazmayı tercih ediyorum. Sonra Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü ana sayfası üzerinden web tapu sekmesine tıklıyoruz. Web tapuya geçerken şöyle bir ekran, özellikle değerli uzman arkadaşlarımız çok aşinadır. Web tapu biraz ağır çalışıyor. O nedenle ekranı bekliyoruz. Ardından web tapuya bağlanıyoruz. Web tapu üzerinde kurumsal giriş, bireysel giriş ve yabancılarla ilgili bir takım farklı sekmeler var. Biz buradan bireysel girişi seçiyoruz ve önümüze bireysel başvuru ekran girişi geliyor. Bu ekran üzerinde de E-Devlet ile girişi seçtiğimizde hemen E-Devlet kapısına bağlanıyoruz. Bu işlemi yapabilmek için E-Devlet'e giriş yapabiliyor olmamız gerekiyor. Ama şunu biliyoruz zaten, artık son zamanlarda hemen herkes E-Devlet'i mecburen de olsa kullanıyor. Yani en azından hastane randevusu alırken, işte HGS başvuruları, iptalleri, nüfus kayıtları, sicil kayıtları, adli sicil kayıtlarını alabilmek için bile E-Devlet'e girebiliyor olmamız gerekiyor. Tapu işlemleri için de gene E-Devlet üzerinden web tapuya giriş yapabiliyoruz. Burada kimlik numarası ve E-Devlet şifremizle giriş yaptık. Sonra web tapu ekranı bizi karşılıyor. Web tapu ekranı üzerinde bahsetmiş olduğumuz tapu kilitleme ya da diğer adıyla işlem yapılamaz beyan tesis için öncelikle beyan işlemlerine giriyoruz. Beyan işlemlerine girdikten sonra işlem yapılamaz beyan tesisi sekmesine giriş yapıyoruz. İşlem yapılamaz beyan tesisinde de bizi taşınmazımızın niteliğini, yüzölçüm, ada, mahalle gibi bilgilerini gördüğümüz bir ekran karşılıyor. Bunun üzerinde sol tarafta yer alan kutucuktan işlem beyan tesisimiz yapacağımız taşınmazı seçiyoruz ve beyan tesis ediyoruz. Beyan tesis dediğimizde karşımıza bir beyan tesis sözleşmesi geliyor. Bu sözleşme üzerinde de şöyle bir bilgi var. Elektronik sistem üzerinden belirttiğim hisselerim üzerine tapu müdürlüğüne bizzat gitmeden tasarruf işlemi yapılmamasına yönelik belirtmenin tesis edilmesi, bu belirtme kaldırılmadan taşınmazım üzerinde hiçbir şekilde vekaleten işlem yapamayacağımı, bu belirtmenin mahkemeler, icra müdürlükleri ile diğer kamu kurumlarından gelen taleplerin karşılanmasına engel teşkil etmediğini, Ve bu belirtmenin kaldırılması için web tapu sistemi üzerinden bizzat işlem yapılması gerektiğini bildiğimi, bunun tüm sonuçlarını kabul ettiğimi kabul ve taahhüt ederim bir beyan var. Evet, bunu da okudum, onayladım diyoruz ve işleme devam ediyoruz. Bu durumda beyan tesisini gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu işlemle ilgili olarak şöyle bir şey söyleniyor. Siz onay vermeden hiç kimse tapunuz üzerinde bir işlem yapamaz deniliyor. Ama aslına bakarsanız zaten siz onay vermeden kimse tapunuz üzerinde bir işlem yapamıyor. Ne hariç? Vekaletnameler hariç. Yani siz bir vekaletname verdiğinizde birisine o vekaletnameyi kullanarak birisi sizin tapunuz üzerinde bir işlem yapabilir. Ancak bunu yapabilmesi için de yine web tapu üzerinden işlemler yapması gerekiyor. Yani siz bu işlem yapılamaz beyan tesisini koydunuz, işinizi sağlama aldınız. Ama asıl önemli olan sizin şifreniz ile web tapuya giriş yapılamaması gerekiyor. Bu nedenle bu tesisi gerçekleştirmek zararlı mı? Değil. Ama yeterli mi? Bence yeterli değil. Ama ne olursa olsun her ne kadar hırsıza kilit dayanmaz denilse de tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Alım satım işlemleri artık E-Devlet üzerinden oluşturulan randevu ile yapılıyor. Ve gerekli belgelerin de yine E-Devlet üzerinden yüklenmesi gerekiyor. Yani taşınmazınız üzerinde tasarrufta bulunacak kişi ya da kişilerin de öncelikle sizin E-Devletiniz üzerinden işlemleri gerçekleştirmiş olması gerekiyor. Bir şekilde E-Devlet şifreniz kötü niyetli kişilerin eline geçmişse bu kilitleme bir işe yaramayacaktır diyebiliriz. Ancak şöyle bir avantajı var. Ne olursa olsun eğer cep telefonunuzu da bu kötü niyetli kişilere vermemişseniz işlemlerden sizin haberiniz olacaktır. Hatta web tapu sistemine girerken cep telefonu doğrulaması olduğu için cep telefonunuzu da kötü niyetli kişilerle paylaşmadıysanız bu işlem güvenliğinizi sağlayacaktır diyebiliriz. Bu nedenle tapunuzu kilitleyin elbette ama E-Devlet şifrenizi ve telefonunuzu da kimseyle paylaşmayın. Bazen gayrimenkul değerlemesi yapabilmek için danışanlarımızdan, müşterilerimizden değerleme yetki onayı almamız gerekiyor. Bu yetki onayı sayesinde bizler de kendi sicil bilgilerimizle web tapu sistemine giriyoruz ve orada değerlemek istediğimiz taşınmazla ilgili tapu kayıtlarına ve taşınmazın projesine ulaşabiliyoruz. Bazen danışanlarımız sadece bu değerleme yetkisi vermek yerine E-Devlet şifrelerini de bizimle paylaşmak istiyorlar. Biz hiç kimsenin E-Devlet şifresini almıyoruz. Zaten web tapu sisteminde inceleme yetkisi olan hiçbir değerleme uzmanı meslektaşımın da başkasının E-Devlet şifresini almayı kabul edeceğini zannetmiyorum. Ama gene de geçici durumlar için bile olsa E-Devlet şifrenizi ve telefonunuzu lütfen kimseyle paylaşmayın.